Gumball, yukarıda tek başıma kızgın bir halde oturmanın anlamsız olduğuna karar verdim.
Bu harika. Yani artık bana kızgın değil misin?
Hayır, kızgınım. Sadece görebileceğim bir yerde olacağım.
Sanırım bana neden kızgın olduğunu biliyorum. Tuhaf bir şeyler oluyor, tamam mı? Açıklamam için bana fırsat ver. Hadi ama.
Pekala, acele etme ve ne söyleyeceksen söyle.
Söylemek istediğim şey şu ki ben...
Bana bunu söylediğine inanamıyorum.
Hayır, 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 dur, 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 yapmayın çocuklar. Gumball bunu
Ne dediğini
Al sana.
kardeşine nasıl söylersin ha?
bilmiyorum. Bırak beni, bırak. Bak gördün mü? Bir tuhaflık var. Babam da tuhaflaştı.
Hiç de bile kavga etmeyin diye öyle yapıyordum. İşe yaradı. Pekala, bir fikrim var. Eğer barışırsanız sizi bana dondurma almaya götüreceğim. Yani ben alacağım. Yani bize alacağım. Evet, sizi bize dondurma almaya götüreceğim. Güzel, hadi gidelim.
Benimkini de sen yiyebilirsin. Benim rejime girmem gerekiyor.
Sağ ol dostum.
Hadi ama çocuklar, böyle yapmayın. Bir oyun oynayalım mı?
Evet, şuna ne dersin? Gumball'un Darwin'e söyleyeceği kötü şey ne oyunu?
Yok, o kadar şişkosun ki kalçaların farklı zaman aralıklarında. Hayır mı? O kadar şapşalsın ki kilo vermek için bilgisayarındaki kurabiyeleri silmişsin.
<laughs>
O kadar çirkinsin ki terin yüzüne değmemek için alnının arkasından akıyor. <laughs>
Ne? Az önce ne oldu?
Benzin alıyorum, 5 dakika sonra yola çıkarız.
Hayır, ondan söz etmiyorum. Aman tanrım, haklıymışsın. Tuhaf bir şeyler oluyor. Hah, işte yine oldu.
Şimdi bana inanıyor musun? Hadi. Bilerek kötü hissetmene sebep olacak bir şey yapmam. Hı? Artık barıştık mı?
Evet, barıştık.
Baba.
Baba!
Baba! Arabayı kullanan kimse yok. Sıkı dur. Direksiyonu tutacağım.
Hayır, yapamazsın. Emniyet kemerini çıkaramazsın.
Neden?
Çünkü öbür türlü...
Baş ağrısından kurtulun.
Alıyorum.
Ay!
Şuna bak!
Bakıyorum zaten, tek yaptığım şey bu. Aa! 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 Pekala.
Pekala. Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, iyi geliyor.
Aa!
Darwin bir planım var.
Nedir?
Plan senin bir plan yapman çünkü benim yok.
Tamam ama küçük bir sorun var.
Ne?
Benim de planım yok.
Hafta sonu fiyatlarda indirim yaptık. Joyful Burger.
Ah, kurtulduk. Ah, bittiğine çok sevindim.
Panter koşusu, yerinizde duramayacaksınız.
Hayır.
Oh.
Son dakika.
Diğer haberlere gelecek olursak son günlerde Elmore'da yaşanan uydu yayını sorunları devam ediyor. Sorunu çözmek için uğraşıyoruz. Lütfen biraz daha tahammül etmeye çalışın.
İyi de bu seni neden etkiliyor? Aa,
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Gördüğünüz gibi bir kez daha sinyal gitti.
eğer televizyonda olanlar bize de oluyorsa bu demektir ki açık kalmışız.
Bu sorunu en kısa sürede çözmek için çaba sarf ediyoruz.
Sonunda eve geldik ve her şey yolunda. Siz barıştınız, hepimiz güvendeyiz ve her şey iyi bir şekilde noktalandı.
<laughs>
<laughs>